Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, her gün bomba bir yayınla karşınızdayız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'ye Bank Asya ve ByLock üzerinden bomba bir giriş yaptı ve dedi ki ayağınızı denk alın. Bunların hiçbirisi suç değil. Ve on beş bin dolar euro gibi bir tazminatı ödemesine hükmetti. Skandal olay arkadaşlar. Günün öne çıkan haberleri başlıyor. Yayınımızı şuradan beğenelim, paylaşalım. Daha fazla kitleye ulaşmamıza destek olmanız lazım arkadaşlar. Haberler gelsin. Efendim Erdoğan'ın biricik damatlarından Selçuk Bayraktar İHA'larıyla SİHA'larıyla ülkemizin ekonomisini kalkındırdığını düşündüğümüz, umarım öyledir dediğimiz Selçuk Bayraktar'a Fahri Doktora verilmiş. Tabii ki Selçuk Bayraktar konuşuyor, mutlu. Diyor ki biz diyor şehit ailelerinin yüreğine su serpmek için İHA'ları SİHA'ları yaptık diyor. Hmm. Şöyle bir geçmişe gittim. Erdoğan'ın şehit aileleri için söylediği sözler aklıma geldi. Sonra döndüm dedim doğrudur. Neden olmasın? <laughs> Sonuçta o bir Erdoğan değil, o Erdoğan'ın damadı. Sonra döndüm geçmişteki haberlerden devlete İHA'ları SİHA'ları günlüğünü kaç paraya kiraladıkları haberi geldi aklıma. Yani Selçuk Bayraktar'ın şirketi devlete bir nokta iki milyon T L'ye İHA'ları SİHA'ları kiralıyormuş. Madem bir nokta iki milyon T L'ye İHA'lar SİHA'lar kiralanıyorsa bu sınırlarımız niye böyle folloş olmuş? Sınırlarımızdan Suriyeliler, Afganlar elini kolunu sallaya sallaya nasıl geçiyorlar? Birileri devlet üzerinden İHA'ları SİHA'ları kiralıyor da bu İHA'ları SİHA'ları kaldırttırmıyor mu? Eğer bu İHA'lar SİHA'lar gerçekten çalışıyorsa bu sınırdan bu Suriyeliler, bu Afganlar kaçak bir şekilde nasıl geçiyorlar? Düşünmemize sebep oluyor. Beyni olan düşünür zaten. Ya bir yerde bir tutarsızlık var. Bunu da görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tabii bir nokta iki milyon T L'ye günlüğünü... Ola, ey para. Kardeş ey para. Ha? <laughs> Yani <laughs> ayda kaç para kazanıyorlar bunlar? Hı. İşçilerin sigortası, yemek parası, yol giderleri, servis, tuvalet kağıdı, suyu çık. Mekanın elektrik, doğalgaz parası çık. Baba iyi para kalıyor ha. Vallahi matematiğim bitti, kusura bakmayın ama iyi para kalıyor. Allah bereket versin de. Şimdi aklıma şu geldi kardeş. Yani şimdi Selçuk Bayraktar ve A B C bu İHA'ları SİHA'ları neyle yaptı? Kimin parasıyla yaptı? Devletten ne kadar hibe aldılar? Devletten hibe almadık, kendi cebimizdeki parayla yaptık diyorlarsa eyvallah.
İstedikleri fiyata kiralar. Yok eğer devletten hibe aldılarsa, devlet bunları desteklediyse, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı oldukları için devlet bankalarından kredi aldılarsa ve bu krediler sonunda ortaya bu İHA çıktıysa, bunu İHA olarak düşünün. Ve sonra da bu İHA'yı aynı devlete, kredisini aldıkları, destek aldıkları devlete bir nokta iki milyona günlüğü kiralıyorlarsa benim bir düşünmem lazım değil mi arkadaşlar? Devlet olarak ben sana destek verdim. Seni bu hale ben getirdim. Benim param getirdi. Tamam ve sen bana bunu bir nokta ikiye kiralıyorsun. E zaten bu özel şirket olmuş oluyor. Yani bu özel şirket zaten de bu özel şirketin arkasında devlet olmamış oluyor. Devlet eğer bu özel şirketten bu İHA'yı SİHA'yı parayla alıyorsa siz seçimde gidip niye Erdoğan'a oy verdiniz? İHA SİHA yüzünden Erdoğan'a oy vermediniz mi? Erdoğan bu İHA'yı SİHA'yı sizin vergilerinizi vererek alacaksa, devletin envanterine katacaksa, envantere katmıyor bile, günlük kiralıyor. O zaman siz niye veriyorsunuz oğlum Erdoğan'a oy? Manyak mısınız lan? Bir yerde bir tutarsızlık yok mu? Bu İHA'lar SİHA'lar normalde devletin olması lazım. Veya devletin belli cüz'i bir miktar para verip alması lazım. Para da versin, problem değil. Ama günlüğü bir nokta iki milyondan kiralanıyorsa, seçim döneminde de bakın İHA SİHA yaptık deyip hava atılıyor, oy isteniyorsa, e baba siz bunu parayla yaptırdınız. Yani bir yerde bir tutarsızlık yok mu arkadaşlar yani? Düşünebilen insanlar için büyük bir tutarsızlık var, büyük bir saçmalık var da işte toplum makarna ve ekmeğe sürekli bahşedildiği için, yediği için yani bu toplumun da düşünebilmesini düşünemiyorum yani. Düşündürücü. <laughs> Efendim anne babalar çocuklarınızı para biriktirmeye yönlendiriyorsunuz. Teşvik edin, eyvallah, para biriktirmek güzeldir ama biriktirdiğiniz para değerli bir para olması lazım. Türk lirası gibi değersiz bir parayı biriktiriyorsanız işin sonunda avucunuzu yalarsınız. Çocuğunuzu üzmeyin. Türk parası biriktirmeyin. Türk lirası milliyetçilik adı altında size pompalanan bu parayı biriktirirseniz işin sonunda üzülürsünüz. Enflasyon ve ekonomi karşısında eriyen bir para hiçbir zaman biriktirilmez. Şimdi Berat isimli bir çocuğun annesi sosyal medyada scooter almak için para biriktirmişler. Onun videosunu çekmiş. üç bin küsür lira bir para. üç bin iki yüz küsür lira. üç bin T L. Ve gitmişler dövizcide bunu dolara çevirmişler. yüz on bir on iki dolar almışlar arkadaşlar. yüz on bir dolar üç bin lira para ediyor. Almanya'da, Amerika'da, orada burada dolar üzerinden para kazanan kim varsa bunların günlük üç bin lira kazandığı, günlük yüz dolar kazandığını düşünün arkadaşlar. Günlük yüz dolar. üç bin liranızı, sizin üç bin liranızı adamlar günlük kazanıyorlar. Günlük. Ki daha fazla kazananlar da vardır illaki.
O da part-time işlerde öyle. iki saat orada temizlik, üç saat şurada şu işi yap, bunu yap, şu yükü taşı falan. Bu tarz işlerle kazanılan paralar bunlar. Tamam mı arkadaşlar? Yani. E şimdi bakıyorum abi. <laughs> Adamlar ya üç bin lira Türk parası, yani niye böyle şeyler yapıyorsunuz abi? En kötü gram altın alın kenara koyun ya. Gram altın alın kenara koyun ya. Allah Allah. Bir hafta biriktirin. Diyelim ki ne kadar Türk lirası oldu. Onunla gidin. Kenara koymuş olduğunuz o parayla dolar yapın, atın kumparaya. Yani bunu Özgür Demirtaş ekonomist zamanında zaten yapmıştı, göstermişti. Bak altın koysaydınız şu kadar olacaktı. İşte hatta biri kumpara yapmış, damacanaya e, para doldurmuş. Sonra götürüp bozdurmuş, e, avucunu yalamıştı. Onun üzerinden oldu o muhabbet galiba. Dolar olsaydı şu kadar olacaktı. Euro olsaydı bu kadar olacaktı. Borsaya girseydi şu kadar olacaktı diyordu. Yani artık şu Türk lirası biriktirme muhabbetinden vazgeçin. Allah Allah. Milliyetçilik adı altında size pompalanan şu şeyden vazgeçin. Kaybediyorsunuz. Türk lirası tamamen değerini kaybetmiştir. Ve önümüzdeki iki sene boyunca da Türk lirasından bir değer kazanma muhabbeti beklemeyin. Adamlar iki bin yirmi beşte doların kırk altı lira olacağını söylüyor. iki bin yirmi beşte doların kırk altı lira. Ki neyi tutturmuşlar? Bu zamana kadar A K P neyi tutturmuş? iki bin yirmi beşte kırk altı olacak dediyse en az nereden baksan elli altmış olur. Sen bu ortamda hala Türk lirası biriktiriyorsan bilmiyorum yani. Ve bu videoyu da eşinize, dostunuza, çoluğu çocuğu olanlara gönderin. Düşündürücü.
Berat yaklaşık sekiz ay önce elektrikli skuter almak için kendine bir kumbara açmıştı. Biz de dün beraber bir kumbarayı açtık. Tabiri caizse tam bir poşet dolusu para çıktı. Gerçekten bir poşet dolusu para. Bu kadar metal parayı götürüp bakkalda kağıt parayla değiştirdik. üç yüz seksen beş lira verdiler bize. Toplam paramız üç bin iki yüz kırk lira tuttu. Bu kadar para üç kağıt dolar ile değişti. üç bin iki yüz kırk lira yüz yirmi bir dolar tuttu. Hatta yüz on bir dolar fazla söylemişim sanırım. Biraz surata düştü çünkü <laughs> o kadar para verip çok para alacağını zannediyordu. Orada ne kadar vardı yine unuttum.
Efendim on beş Temmuz sonrası Gülen hareketi bahane edilerek Gülen hareketi üzerinden bu milletin okumuş kesimine, kafası çalışan kesimine yapılan bir operasyon vardı. Ve bu operasyon yedi sekiz sene geçmiş olduğu halde hala aydınlatılamadı.
on beş Temmuz'la ilgili her sene küçük küçük şeyler fısıldıyorlar. Birileri bir şeyler yumurtluyorlar. Biz de on beş Temmuz aydınlatılsın diye ne yapıyoruz? Onları paylaşıyoruz. İster istemez sorular soruyoruz. Sorduğumuz sorular birilerini rahatsız edince ne yapıyorlar? YouTube sayfamızı, Instagram sayfamızı engelliyorlar. İnsanlar videolara ulaşmasın diye, Google'da videolarımız çıkmasın diye birileri çalışıyorlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ne yaptı arkadaşlar? on beş Temmuz sonrası bir bahane vardı. ByLock ve Bank Asya. Bu bahaneyle devlet memuru olanlar mesleğinden atıldı. Ev hanımları, çocuk doğurmuş anneler cezaevine girdi. Tabi Bank Asya'nın kartı olanlar kartı bir, bir kere kullanmış. İşte kredi çekmiş veya herhangi bir ürün almış, bu ürün karşılığında kart üzerinden ödeme yapmış kim varsa hepsini ya cezaevine attı ya da sürüm sürüm süründürdü. Şimdi gelinen noktada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi AİHM, ByLock kullanmak, Bank Asya'da hesabı olmak ve gizli bir tanık ifadesiyle mahkum olan öğretmen Yüksel Yalçınkaya'nın açmış olduğu davada Türkiye'nin insan hakları ihlalinde bulunduğuna hükmetti. Euronews'in haberine göre on yedi Mart iki bin yirmi yılında yapılan başvuru kararını bağlayan AİHM, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin işte kanunsuz ceza olmayacağına öngören yedinci maddesinin örgütlenme ve toplum hakkına ilgili on birinci maddesi, adil yargılanma hakkı ile ilgili altıncı maddesinin birinci fıkrasının ihlal edildiğine hükmetti. Ve bu sonuçta da bu öğretmene on beş bin euro Türkiye'nin para vermesine hükmetti arkadaşlar. Ee, benim kulağıma gelen bilgiler Türkiye'den bir heyetin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitti. Orada efendim biz bu cezaların altından kalkamayız. Yani bunu böyle yapmayalım. Tamam biz de her şeyin farkındayız. Yapmış olduğumuz şeyi biliyoruz falan filan dediler hükmündeydi. Neyse. <laughs> Girmiyorum detaylara. Detaylara girmiyorum. <laughs> Şimdi sekiz bin beş yüz dosya var diyor AİHM. Önümde sekiz bin beş yüz dosya, yüz binin üzerinde mağdur insan var. Bu da yüz yirmi yedi milyar dolarlık bir para demek. Türkiye'nin bu parayı ödeyebilmesi mümkün değil. Herkes para üzerinden olayı değerlendiriyor. Abi yüz yirmi yedi milyar dolar kime girecek? Bu vatandaşa girecek. Vatandaşa girsin, problem değil. Bu vatandaş hak ediyor bunu. Ben onda değilim. Ama diğer tarafta hayatı karartılmış insanlar var.
Hayatı karartılmış insanlar var. Yıllarca dirsek çürütmüş, bir yerlere gelsin diye anası babası uğraşmış, ineğini satmış, koyununu satmış, son çare kenardaki birikimini kullanmış, çocuğunu bir yerlere getirmiş, çalışmış insanlar e, bir gecede terörist oluyorlar. Doktorun terörist olduğu bir ülkede sen neyin kafasını yaşıyorsun? Öğretmenin terörist olduğu bir ülkede sen neyin kafasını yaşıyorsun? iki iki buçuk milyon teröristin var senin. Bunların demesiyle. Sen neyin kafasını? Hiçbir şeyi sorgulamayan bir kitle. Hiçbir şeyi sorgulamayan bir kitle. Yorumlara baktım. Yorumlarda bir arkadaş şunu yazmış. Ya Bankasya'nın kartıyla diyor elektronik bir eşya aldım. Tek çekim yaptım. Tek çekim yaptım. Mahkemeye çıktım. Mahkemede suçsuz olduğumu anlatamadım. Ben en son dedim ki ya kardeşim madem öyle ben bu kartı kullandığım zaman bu örgüte yardım ediyorum. O zaman ben bu borçlarımı ödemiyorum dedim. O zaman da faiziyle geri aldılar. <laughs> Yani bu zihniyet böyle bir zihniyet. Ve üç buçuk yıl ceza aldım. Üç buçuk yıl ceza aldım. Ya biz burada sadece parayı görüyoruz. Hayatı kararmış insanları görmüyoruz. Hayatı karartılmış insanları görmüyoruz. Bu zulümden dolayı intihar eden insanları görmüyoruz. Bunların hiçbirini görmüyoruz. Sadece bizim gördüğümüz ya bu yüz yirmi yedi milyar cezayı kim ödeyecek? Ödeyeceksin kardeşim. Tıpış tıpış ödeyeceksin. Millete terörist derken iyiydi. Millete vatan haini derken iyiydi. Ya bunlar sana vergi olarak geri dönecek. Ödeyeceksin. Ya Twitter'dan terörist yazmakla olmuyor. Mazota soksun zammı. Tabii. Makarnaya soksun zammı. Ete soksun zammı. Alsın parayı versin bunlara. Ya millet bunu hak ediyor. Bu millet bunu hak ediyor. Birisi diyor ki bu teröristtir. Terörist midir, değil midir? Hiçbir şeye bakmıyor. Sorgulama yok. Abi diyorsa vardır bir bildiği. Sıra ta ki kendisine gelene kadar. Kendisine geldiği zaman da ay bizim bir suçumuz yoktu. Niye yoktu la? Niye yoktu? Aynı adam dün onlara terörist derken susuyordun. Bugün sana sıra geldi ötmeye başladın. He? on beş Temmuz sonrasında bu gazeteciler, masteciler bu camiadan, bizim camiadan olmuyor, olmak istemiyor, çağırdık gelmediler dedikleri gazetecilerin hepsini derdest ettiler değil mi? Onlarla ilgili bir sürü iddia atıldı sosyal medyada. Bugün gerek Sözcü gazetesinden tut da muhalif görünen bütün gazetelerin hepsi çatır çatır bangır bangır yazdılar. Bunlar terörist, bunlar şöyle, şu şunu yapmış, bu bunu yapmış. E şimdi sıra kendilerine geldi. Baş cezaevine atılıyorlar hepsi.
E ne oldu baba? Abi bize burada haksızlık yapılıyor. Bize burada hukuksuzluk yapılıyor. İyi de daha dün sizden olmayana aynı muamele yapıldığından dolayı, sırf gazeteci olduğu için soramadığınız soruları sorduklarından dolayı bu muamele yapıldı ve sustunuz. E bugün sıra size geldi. Niye bağırıyorsunuz? Hepinize aynı muameleyi yapacaktı bu adam. E sonuç? Sonuç ortada. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi şunu diyor kardeş. Bak sekiz bin beş yüz dosya var. Yüz binlerce mağdur var. ByLock demişsin. Banka Asya demişsin. Bunların hepsine sen müsaade etmişsin. Tamam. Ortaya bir tane gizli tanık koymuşsun. Şunu suçlayın demişsin. O gizli tanığın da neye göre insanları suçladığı belli değil. Sonra ne olmuş baba? Ya üç yüz bin lira, dört yüz bin lira, beş yüz bin lira para alıp tamam, dosya dosya isim verenler, oradan fotoğraflara bakıp bu, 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 bu diyen insanlar var arkadaşlar. Kulağımıza neler neler geliyor ya. Kulağımıza neler neler geliyor. otuz bin lira karşılığında isim söyleyen, gösterilen şeylere, isimlerdeki listelerin altına imza atan, ben bunları tanıyorum diyen insanlar var. Bunlara insan denirse, bunlar şerefsiz, bunlar onun bunun çocuğu da neyse işte. Tanımadığın, bilmediğin, bir gün bile daha yüzünü görmediğin insanlara para karşılığında, sen de bir dur telefon. İnsanlara para karşılığında suç atıyorsun, iftira atıyorsun. Bunun gibi niceleri var. Daha bilmediğiniz neler var. Hepsi kulağımıza geliyor ama konuşmuyoruz, söylemiyoruz. Hepsinin bir zamanı var. Zamanı geldiğinde çıkartıyoruz. Ne olacak şimdi bu ülke gidecek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Ya abi ben bu parayı ödeyemem ki. Ben ödeyemem ki bu parayı. Bu para çok para. Lan ben elektrik faturasını ödeyemiyorum diyecek. Şunun bir hal çaresi yok mu diyecek. Devletten atılan, mesleğinden olan kim kim varsa hepsi hepsi geri dönecek. Özür diliyorum. Kim varsa hepsi geri dönecek. Hepsi geri dönecek. Ha benim onlara söyleyeceğim, baba geri dönmeyin. Emekli olma hakkınız varsa emekliliğinizi alın, çekilin bir kenara. Benim onlara diyeceğim. Yani bu bunlardan ben ben güvenmiyorum bu zihniyete. Her şey olur. Abi emeklilik hakkınız varsa alın emeklilik hakkınızı, dönün abi. Suçsuzluğunuz ispatlandığında.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bugün tarihi bir karar vererek Türkiye'ye hukuka dönmesi gerektiğini hatırlattı. Yedinci madde kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesini hatırlatıp ByLock'u tamamıyla çöpe attı. Ve Türkiye'ye önümde sekiz bin beş yüz dosya var ve ByLock uygulamalarınız yüzünden yüz bin mağdur var. Dolayısıyla bunu kendi içinizde halledin, yoksa karşılaşacağınız tazminatlar ağır olacaktır demek istedi. kırk altıncı maddeyi uygulayarak Türkiye'ye ByLock'la alakalı durumunu ve tutumunu gözden geçirmesini belirtti. Bu ma- bu mahkeme kararı çok önemli. Çünkü burada Bank Asya, sendika üyeliği ve ByLock'un delil olamayacağı ve dolayısıyla bunlara dayanarak verilen terör örgütü üyeliği kararlarının geçersiz olduğunu açık ve net şekilde Türkiye'ye AİHM belirtmiş oldu. Türkiye'nin önünde bir tek yol var. O da tekrar bu dosyaları inceleyip kararları gözden geçirmesi, yoksa sadece AİHM önünde şu anda derdest olan sekiz bin beş yüz dosyadan yüz yirmi yedi milyar dolarlık bir tazminat kendisini bekliyor. Bunu yüz bin mağdura uygulamaya kalktığınız zamansa bunun altından kalkması mümkün değil. Bu aynı zamanda Türkiye için tarihi bir fırsat, tekrar hukuk devletine dönme ve hukuku üstün kılmak.
Tabii tekrardan yargılama hakkı falan gelmiş. Öyle yazıyor. Tekrardan yargılama olur mu olmaz mı? Olsa bile bu ortamda ya bu hakimler bu savcılarla, yani bu hakimler bu savcılar sizi bu şeye hükmetti, bu cezayı verdiler. sekiz sene on sene cezaevinde tuttular. Şimdi bu hakimler tekrardan yargılıyoruz deyip sizin suçsuzluğunuzu mu verecekler? Nasıl olacak bu? Yani orası da bir tuhaf bir durum gerçekten. Bakalım görelim Mevlam neyler? Neylerse güzel eyler. Yazık. Olan binlerce suçsuz günahsız insana oldu. Özgürlüklerini elinden aldınız. Hayatlarını elinden aldınız. Çoğusunu mezara gönderdiniz. Ah aldınız ah. Levent Gültekin diyor ya, ah aldınız. Çok ah aldınız. İnim inim inliyorsunuz. Yani çok ah aldık biz ülke olarak. Tamam mı? Sadece bu Gülen mülen bu tarz olaylardan değil. on beş Temmuz sonrası değil. on beş Temmuz öncesi de. Ergenekon, Balyoz davalarında hakkı yenen insanlar. Tabii üniversitede yurt bulamayan, ev bulamayan gençlerin parklarda yatanların durumu, uyuşturucuya alıştırılan insanların durumu, çoluğun çocuğun durumu, üç kuruş para için torbacılık yaptırılan çoluklar çocuklar. Neler neler ya, ne hangi birini sayayım abi yirmi sene ya? Şu yirmi senede hangi birini sayayım? Ta Gezi Parkı'ndan dolayı haksızlığa, hukuksuzluğa uğrayan vatanından, milletinden olan insanlar, mezarın altına gönderilenler, Berkin Elvanlar, daha neler neler sayayım ya. Abi yakanıza bu milletin ahı var. Bu milletin ahı varken siz tıbbigizi doğrultamazsınız. Mümkün değil. Mümkün değil. İnansan da inanmasan da eğer bir güç, bir Allah, bir yaratıcı varsa hiçbir yaratıcı sizin tıbbigizi doğrultmanıza müsaade etmez. Eğer müsaade ediyorsa onun, onun Adaletsizliği ortaya çıkar diye düşünüyorum. Haksız mıyım? <laughs> Arkadaşlar şu an yayınımızda dört bin kişi var ama beğenilerimiz az. Lütfen beğeni butonuna basalım. Düşündürücü. Efendim Recep Tayyip Erdoğan'ın ordularından biri olan Mırdarlar Ordusu. Mırdar ne abi? Muhtar var ya. Heh, mahalle muhtarları. Ben onlara mırdar diyorum. Pek bir işe yaramadıklarından dolayı <laughs> hepsi için geçerli değil. İyi olanlara sözümüz yok. Mememin, mememin üstünde yeriniz var. Şimdi İstanbul Göztepe'de e, muhtarın biri trafikte giderken bir adamla tartışıyor. Çıkartmış silahı. <laughs> Adamı tehdit etmiş. Adam da trafik polisini görüyor. Diyor ki kardeşim şu araba beni tehdit etti, silah çekti. Gitmiş polis bir motor sikletli birini durdurmuş. Bak normalde motorcular hafif gaza bassalar cezayı geçirirsiniz. Motorculara ehliyet var mı, ruhsat var mı, şu var mı, bu var mı deyip en ufak bir şeyden cezayı geçirirsiniz. E şimdi öndeki arabayı takip et. Evet. <laughs> Hollywood filmi ha. Öndeki arabayı takip et. Binmiş motorlunun arkasına, gitmişler arabayı durdurmuşlar. Ben muhtarım diyor ya. Ben muhtarım kardeşim. <laughs>
Şu arabayı yakalasana bana.
Efendim abi?
Şu arabayı yakalasana. Polo'yu.
Abi dur abi.
Dur.
Bir dakika abi.
Hadi.
Hangi araba?
Ha şu gidiyor bak, gri polo.
Tamam hemen. Soldaki değil mi?
He?
Solda.
Sağda sağda sağda.
Ha, sağda.
Ha şu giden gri. Dur önüne. Dur. Dur önüne, önüne geç, önüne geç, önüne. Önüne geç. Bekle, bekle. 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 İn aşağı. İn aşağı. elli yedi yirmi merkez.
Ya muhtemelen bunları şimdi saraya çağırdılar ya, Erdoğan'ın sarayına gitmiştir muhtemelen. Erdoğan'dan icazet almıştır. Erdoğan şimdi insan ister istemez şöyle düşünüyor. Oğlum adam bizi sarayında karşıladı. Ya bize kırk beş elli dakika konuştu. Bizim için ayakta bekledi.
Dünyanın hiçbir yerinde yiyemeyeceğimiz, göremeyeceğimiz yiyecekleri bize yedirdi. Lan oğlum biz galiba önemli kişileriz lan. He, vallahi ya. Yani bir cumhurbaşkanı bize böyle davrandığına göre demek ki biz, biz baba biz önemli kişileriz lan. Niye alttan alıyoruz oğlum ha? Hemen gitmiş bir silah almıştır. Devlet bunlara silah vermiyor inşallah. Neyse. Baba biz önemli kişileriz. Erdoğan bizi ağırlıyor yani. Yani artık demek ki biz artık bu devlete çalışıyoruz yani. Mitimsi bir şey yani, muhtarımsı yani. Tamam mı baba ha? Yani ortalık karışacak aga yani. Gücümüz kuvvetimiz var yani. Tabii. Mırdarlar operasyonu. Ondan sonra tabii ki çıkartır silahı, çeker, ateş eder. Tabii ne de olsa adam muhtar. Arkasında devlet var ya. Maaşınıza zam da yaptı. Tabii ey yavrum ey. Baba iyi baba ya. Götürün baba ya. Allah akıl fikir versin. Zor iş. Muhtar böyleyse diyeceğim de zaten yani çoğu muhtarın eğitim seviyesi ne ki yani? Allah aşkına. Çoğu muhtarın eğitim seviyesine. Düşündürücü.